Herkese merhaba, Digiludus'a hoş geldiniz. Herzlich willkommen zurück auf meinem YouTube-Kanal Digi Ludus. Dabeisein ist alles. Almanca'ya yabancı dillerden gelen kelimelere bakmıştık, onları incelemiştik, telaffuzlarına da tekrardan göz atmıştık. En son Yunanca ve Latince'yi incelemiştik. Şimdi sıra geldi diğer dillere, Fransızca, İtalyanca ve İngilizceye. Haydi başlayalım. Sıra geldi Almanca'ya İngilizce'den gelen kelimelere. Ing ile başlayan kelime, ing, yani zaten kendini belli ediyor. İngilizceyi de çok iyi hakimseniz zaten bunu çözmek çok kolay. Bunu da zaten İngilizce gibi okuyoruz. Sıkıntı değil. Shopping, shopping. Bilmeniz gereken özelliklerden bir tanesi ise İngilizce'den gelen isimlerin artikelleri das'tır. Y harfi, İngilizce'den gelen Y harfi ise yine de I gibi okunmaktadır. Yani bu durumda baby, baby. Yine İngilizce'de olan bir kombinasyon E ve A'nın yan yana gelmesi. Onları da I diye okuyoruz. Jeans, jeans. Fakat buradaki artikel die'dir. Die Jeans. İki tane O'nun yan yana gelmesiyle birlikte U harfi okunur. Shampoo, shampoo. Gelelim Fransızcaya. Bana göre biraz zor bir dil. Almanca'ya göre de zor bir dil ama denemeye değer bir dil. Oradan da birçok kelime Almanca'ya geçmiştir. Café, Café. E'nin üzerinde bir çizik var. Onu kullanıyorlar Fransızlar. Almanya'da da aynı şekilde kullanılıyor. Fakat içtiğimiz kahve değil, gittiğimiz kahve dükkanıdır bu. Ona da kafe denilir. Diğer kahve olsaydı iki tane F, iki tane E olurdu. O da farklı bir telaffuzla karşınıza çıkardı. Kafe diye. Ama bu kafe, kafe. Daha kısa okuyoruz bu kelimeyi. Yeni üçlü kombinasyonumuz A, G ve E harflerinin yan yana gelmesiyle oluşuyor. Dinletiyorum.
Blamage, Blamage.
Yani blamage. Rezalet, ayıp demek. Fransızcadan Almanca'ya geçmiş yeni üçlü bir kombinasyon E, A, U harflerinden oluşuyor. Biz Almanca'da Niveau diyoruz. Niveau, O şeklinde okuyoruz E, A, U'nun birleşimini. Fransızlar şu şekilde okuyor. Yanlış bir telaffuz etmemek adına yine dinletiyorum.
Duyuyorsunuz. Şimdi Almanlar nasıl? Tekrar.
Niveau, Niveau.
Farkı gördünüz. Yani bütünüyle almıyoruz. Telaffuzda sadece değişiklik yapıyoruz. Ama yazı olarak aynı kalıyor. Fransızcadan Almanca'ya geçmiş olan yeni bir kelime ve kombinasyonu. İki harfli kombinasyon O ve I. Fakat biz bunu O gibi okuyoruz. İ'yi yutuyoruz. Sessizlik oluyor orada. Dikkat.
Toilette, Toilette.
Toilette. Toilette. Farklı sesletimleri duymanız adına dinletmek istedim. Hem bir bayan sesinden hem de bir erkek sesinden. Toilette. Fransızcadan kuaför olarak Almanca'ya girmiş iki kelime. Birisi erkek için geçerli, birisi de bayan için geçerli. E, U, R kombinasyonu erkek için geçerli. Bunu Ö diye okuyoruz. Friseur, Friseur. R harfini zaten A gibi okuduğumuz için oradaki Ö'yü A'ya çeviriyormuş gibi oluyoruz. Der Friseur, Friseur. Bayanda ise Öze yani Friseuse, Friseuse, die Friseuse oluyor. Ve İtalyanca'ya sıra geldi. İki tane Z harfinin yan yana gelmesiyle anlıyoruz ki bu kelime İtalyanca'dan Almanca'ya geçmiş. Pizza, pizza. Z harflerini yılanın tıslaması gibi okuyoruz. Pizza. Bir de burada üçlü kombinasyon var. O kombinasyonları da C, C, H kombinasyonları kabak dediğimizde Zucchini, Zucchini şeklinde okuyoruz. Yani h, h gelen, gırtlaktan gelen bir h sesi var. G ve H yan yana geldiğinde de bir kombinasyon. Bu da İtalyanca'dan Almanca'ya geçmiş bir kombinasyon olduğunu hemen anlamanız gerekiyor. Bunu da okuması zaten kolay. Spaghetti, Spaghetti şeklinde makarnayı da okuyoruz. Sizin bildiğiniz belki farklı kelimeler de vardır. Yorumlar kısmına yazarsanız birlikte bakarız. Evet. İkinci bölümümüzün de sonuna geldik. Üçüncü serimiz devam edecek. O zaman da Almancalaştırılmış kelimelere de değineceğiz. Hem kendi dilinde kalmış kelime hem de Almancalaştırılmış kelimeler de çok Almanca'da. Onu da göreceksiniz. Mesela örneğin Cousine, Cousine hem K harfiyle yazılıyor hem de Fransızcadan gelen C-O-U kombinasyonuyla yazılıyor. Aynı şekilde iki kelime de kullanılıyor mesela Almanca'da. Bunları da işleyeceğiz bir sonraki seride. Şimdilik herkes kendine iyi baksın ve gayet güzel bir şekilde çalışın. Konuyla ilgili de Instagram hesabımda da alıştırmalara da yer vereceğim bol bol. Çok güzel çalışmalar da yapacağım. Güzel de sürprizlerim olacak size bu konuyla ilgili. Lütfen takipte kalın. Digiludus'ta kalın. Instagram, Twitter ve YouTube hesaplarımı takip edin ve de abone olun. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zillerini de lütfen açalım. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Digiludus. Dabei sein ist alles.